Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Abo. Buna ne olmuş lan? Abo gözlere bak. Ağza bak. Ay, bir de dudaklarını büzüştürdü. Yapma ne olur yapma. Ne oldu sana?
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
Kusura bakma ama Mortis bacım, bacım diyorum kardeşim, benim sevdiğim var.
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star. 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 Star.
Ablan star.
Ya tövbe tövbe bir de klip yapmış ya. Arkadaşım Mortis'im döner misin? Çok çirkin olmuşsun. Gerçekten yüzüne karşı söylemek istemiyordum ama o gözlerin dudakların böyle bir bak bir de büküyor. Allah'ım lütfen harita çekeceğiz. Bugün zaten saçma sapan haritalar çekeceğiz. En iyisi biz haritalara geçelim arkadaşlar. Yoksa kafayı yiyeceğim, rüyama girecek bu. İlk haritamız gelsin. İlk haritamızı Poyraz yapmış arkadaşlar. Kulüptekilere dedim ki ne kadar saçmalayabiliyorsanız o kadar ilginç haritalar yapın. En saçmasını seçeceğiz dedim. Bakalım nasıl bir haritalar yapmışlar. Videoyu girişi. Allah'ım bu videoyu beğenenlere abone <laughs> oğlum yaptı haritaya bak ya. Ha, güzel bak, güzel saçmalamış. Başlayalım. Gerçi saçma da değil lan, adam bayağı uğraşmış. Hatta virgüllerine kadar koymuş vallahi. <laughs> Oğlum helal olsun ya. Vallahi bak bak. Allah'ım. <laughs> Oğlum ne güzel yazmış lan buraya. Güzel olmuş arkadaşlar. Oğlum hemen saldırmayın lan. Ama lütfen saldırmayın. Bak haritalara bakıyoruz. Mortiye ile beraber şuraları gezelim arkadaş ya. Bir de ruj muj yapmış, tövbe tövbe. <laughs> Şuraya aşağılara bakalım. Oğlum okuyamıyorum ki lan yazılara. Üst yazıyor burada. Burada hoş geldiniz yazıyor. Oo, karakter çıksın diyor. Yani kısaca diyor ki arkadaşlar şu videoyu beğenin diyor. Ondan sonra like atın diyor. Bir de abone olun diyor. Karakter çıksın diyor. Artık şansımıza ben saldırdım valla. Allah Hamza ya, Hamza dur lan. Hamza biz sana saldırmıyor. Ama Hamza ne yapıyorsun? Bir de ulti katıyorsun ama Hamza ne yaptın? Öldüreceksin Hamza. Öldürdün Hamza. Ha? Hamza'ya da saldırdılar. O da öldürdü. İntikamımı aldılar. Neyse arkadaşlar ilk haritamız ilginçti. Vallahi saçma değil. Bence bu güzeldi. Daha saçmaları olabilir diye düşünüyorum. Bakalım bir sonraki haritamız gelsin hemen. Bu haritamızda Ilgın kardeşim yapmış. Bakalım Ilgın inek mi? O nasıl bir isim ya? <laughs> Ilgın. Vallahi korkuyorum bakmaya da.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam, w krainę zapomnienia.
Gerçekten hayatımda gördüğüm en saçma harita olabilir. Lan dur lan. Oğlum bu var ya bana bir mesaj olabilir mi? Geçen bana mesajlarda abi seni çok seviyorum demişti. Buraya inek yazmış, altına da lav koymuş. Ondan sonra Ilgın yazmış. Lan bana inek mi dedi? Ilgın'ı bulun lan bana. Ilgın nerede? Hamza bir saniye dur Hamza, karıştırma ortalığı. Ilgın'ı çağırın bana. Aha geliyor. Dur dur ben seni yakalayacağım. İnek yazmış bir de Ilgın yazmış. Hiç kusura bakma hadi be. Aha yakaladım. Vallahi Ilgın'ı yakaladım. Hamzacığım sen karışma oğlum, senlik bir şey yok lan. Az önce de sen öldürdün beni, neden? Ne yapıyorsun ya bebe? Hayır öcümü de Ilgın aldı ya. Çok ilginç. Vallahi seviyor mu sevmiyor mu anlamadım. Bir sonraki haritaya geçelim hemen. Bu haritamızda Hamza kardeşimiz Hamza yapmış. Bu haritayı da Hamza yapmış. Gıcık Hamza. Adı neymiş? Baba uçuyor e. <laughs> Oğlum ismi komikmiş arkadaşlar da bu ne? Ha, çiçek gibi bir şey yapmış, oradan zıp zıp mı yapacağız? Arkadaşlar hiç ateş etmeden zıplayacakmışız. Ha, çok ilginç. Neden? Başlayalım. Yalnız bu harita da çok saçma olmadı. Burada ama savaşmayacağız. Bir şey yapmayacağız. Ne yapacağız oğlum hep beraber lan? Gelin lan şuraya bir. <laughs> Allah! Oğlum! Lan! Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum hep beraber gitmeyelim lan. Vallahi sıkıştık. Aa, arkadaşım gidelim misin? Bak lan. Kim o sürdü lan? Oğlum nasıl bir harita yaptın ama ya? Oğlum dokunmayın lan bana. Oğlum saç böyle döneceğiz mi biz sabaha kadar böyle?
Toplayıver çekirge.
La yeter durdurun oğlum. Vallahi midem kalktı, kusacağım şimdi. Bak ateş ederim oğlum, durduramıyorum la. Oğlum vallahi vuracağım bak seni. Oğlum durdun tamam, en saçma harita bu la. Hamza en saçma bilerek yaptın değil mi Hamza? Duramıyoruz Hamza, beni öldürün kurtulayım lan. Lan cüzdanım nerede? Oo saat de yok. Ne yapıyorsunuz oğlum lan siz zıpla gel. Allah'ım Allah'tan gaz geldi. Vallahi ölmek istiyorum ya. Gaz öldürün beni. Oh kurtuldum, yemin ediyorum kurtuldum. O nasıl bir haritaydı ya. Bence en saçma harita bu. Hamza oğlum bugün başıma bela oldun lan sen benim. Vallahi başıma bela oldun. Oh arkadaşlar kurtulduğumuza göre bir sonraki haritaya geçebiliriz artık. Bu haritamız daha TR Star kardeşim yapmış. Bakalım neymiş ismi? Lollipop. Lollipop. Lollipop'tan saçma harita mı olur lan? Bakayım, çilekli lollipop, limonlu lollipop. Amacımız arkadaşlar sevdiğimiz lollipop'un yanına gitmekmiş. Hakikaten saçmamış. Dur lan birkaç tane daha yapmış. Sefa abi diyor. Bu ben miyim lan? Ama yaptığın çok ayıp. Terbiyesiz seni. Bu ne? Disco time. Ha disco. Oo, bu da değişikmiş. Ama biz lollipop oynayalım arkadaşlar. Vallahi saçmaladık iyicene. Şimdi ben hangisini severim? Çilekli lollipop mu yoksa portakallı mı? Portakallı mıydı limonlu mu? Oğlum limonlu lollipop mu olur lan? Ekşi olmaz mı? Bakayım limonlu muymuş? Göremiyorum ki yazıyı da. Onu da sarıya sarı yazmış ya. He limonlu yazmış. Oğlum ben buraya geldim ya, ben bunu istemiyorum ya. Ben çilekli severim arkadaşlar. He o zaman günün sorusunu sorayım arkadaşlar. Hangi lollipopu seviyorsunuz? Çilekli mi? Elmalı mı? Yok lan bu olmaz. Zaten 2-3 tane çeşit var. Soruyu güncelliyorum arkadaşlar. Hangi abur cuburları seviyorsunuz? Ha bu daha mantıklı oldu. En azından seçenek çok. Oğlum ben kırmızı lollipop. Allah! Lan oğlum füze müze geliyor ya. Kardeş benim şekerime füze atmayın ya. Yarısı gitmiş, kim ısırdı lan buradan? Allah füze geliyor lan. Oğlum kocaman füze geldi ya. Hep bizim şekere geliyor lan. Gider misiniz öbür? Limonluya gidin lan. Oğlum lan. Füzeye bak ya, şekerimi yedi, yarısını yedi, kıtladı ya. Şuna bak ya. Yaptığınız çok ayıp artık. Artık yaptığınız çok ayıp, bir gider misin? Oo, hah bir de ateş etti kardeşim, ölelim. Gelin lan, aklıma bir şey geldi. Limonun oraya gidelim. Aa, geldik geldik. Oh limonlu da patladı. Oh bu limonlu komple gitti lan. Oğlum şeker meker kalmadı la burada. Vallahi şeker falan kalmadı ya. Gelin şöyle gezelim bakalım. Ha güzel yazmış yazı ya. Oğlum bir arkamda dolaşmayın lan. Yoksa beni de mi şeker sandınız lan? Pepiş Spike aldım diye. Oğlum zırhla ısırmayın bak. Dur Allah bomba geliyor. Arkadaşlar vallahi burada kimse birbirini öldürmeyecek. Gaz gelene kadar koşacağız dedik. Ama oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bu beni tutup duruyor. Şu anda çok mantıksız bir şey yapıyoruz ya. Gerçekten saçma haritalarda saçmalamak nasıl olur? Aha böyle olur.
Ha da izleyin bak şu anda saçmalıyoruz. Ne yapalım? Allah. <laughs> Oğlum bombaya gitti. Anam. Oradan ne çıkacak lan? Oğlum robottan mı çıkıyordu? Biz niye görmedik robotu? Abi oha robot çıkıyor. Oğlum robottan kaçın sana. Lan adam demek ki her çıktığında öldürüyormuş. Bak bak 11 tane yük toplamış oğlum. Sen çok akıllı adamsın ya valla. Helal olsun kardeşim sana. Allah orada geliyor. Lan saldırsam ki lan bunlara? Arkadaşlar kimse birbirine ateş etmesin. Tamam ah. Oğlum sen niye gelip beni öpüp duruyorsun ya? Yaptı ya Allah ateş etmeyin lan. Öleceğiz. Allah birbirimize girdik öldük. Son haritamız gelsin arkadaşlar. Bu haritamızı da Pınar kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir şey. Babi AB'ye. Aa, oğlum bu bildiğin parkurla. Kızım bu mantıklı bir şey yani gayet saçma bir şey değil. Ben yapsam en fazla bu kadar <laughs> yapabilirdim yani. Aa değiştirdim lan alttan. Yo. Ha şimdi atılmamak için mi? Bu ne? Atılmamak için. Hakikaten saçmamış. Bir tane daha yazdı öfkeli robot. Aa. Lan bu ilgince benziyor. Hadi lan son haritayı da mantıklı bir şey oynayalım hadi. Arkadaşlar bu haritayı saçma kategorisine koymayacağım. Çünkü gayet mantıklı. Ortada enerjiler var. Bir tane robot gelecek. Hiç ateş etmeden robottan kaçmaya çalışacağız. 8 byte'larla. <laughs> Oğlum bayağı da hızlı gidiyoruz ya. 8 byte'la böyle hızlı gitmek gayet güzel valla. Arkadaşlar o tarafa geç. Ateş etmeyin. Ama bak ne demiştik? Ama konuştuk. Biz bunları her şeyle konuştuk. Silgiyle konuştuk dedim ateş etmeyin. Tahtada yazdım ateş etmeyin. Mail gönderdim herkese. Oğlum dedim ateş etmeyin dedim oyunda. Siz de hala bak ateş ediyorlar ya. Allah robot geldi. Robottan kaçın arkadaşlar. Robota ateş etmek yok. Bak sakın öldürmeyin robotu ha. Hop ben şöyle şuraya kaçayım. Allah ama benim ultimi doldurmam lazım. Adamlar vallahi ultiyi doldurdu, ışınlanmayı buldu. Bir saniye lan ben de ulti doldurayım. Bir dakika arkadaşlar hemen ultimi doldurup çıkacağım. Hop. Tamam şu robot bir gelsin de öbür tarafa atacağım şimdi. Ha şurada boşluk var. Hop şuraya atalım arkadaşlar. Robot geldiği zaman ışınlanacağım oraya. Vursana vursana vursana. Allah. <laughs> Az kala öldürüyordu lan, son anda ışınlandım. İyi lan ben bundan var ya sabaha kadar kaçarım arkadaşlar. Şuradan da geçelim şöyle. Siz de ben bunlardan kaçarken bir like atsanız diyorum. Allah ölüyordum. Allah son anda gittim. Arkadaşlar like atmıyoruz hep böyle oluyor ondan sonra ya. Yok yok tabii ki ondan değil arkadaşlar, o işin şakası. Hatta biliyorsunuz ben Babi Oyunda'yı açalı bir yıldan fazla olmuş. Tam kaç like gelmiş biliyorsunuz mu? 15 milyon tane like. Kendinizi bir alkışlayabilir misiniz? Çok tebrik ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ayrıca. Şu anda ben niye duygusala bağladım ya? Burada kaçarken duygusala bağladık. Bugün var ya çok saçma oldu ya. Oo, gaz gelene kadar biz buradan kaçarız valla. İyi şuralarda dolanalım arkadaşlar. Sohbet edelim oğlum. Şu çıkan robotu vurmayın da bizi kovalasın. Kurban olduklarım. Kaç kere diyorum anlattım ben size ya. Ellemeyin bak şu adamı ellemeyin ya. Bak ellemeyin dedim. O da gitti benim ultimi konuşamadım sinirden. Gıcık robot. Niye öldürüyorsun lan benim ultimi? Ne güzel şurada duruyor. Senden kaçarken oraya ışınlanacağım. Hatta dur şurada bak. Bak yine gitti benim ultimi. Oğlum neden benim ultimle niye uğraşıyorsun ya? Allah Allah. Dur lan bir daha ulti doldurayım. Bu sefer şuraya atacağım. Sakın gidip vurma lan ultimi. Dur şuradan da gelirse ışınlanacağım arkadaşlar. Hop şöyle geçelim. Tamam gelmiyor zaten buraya. Oh be. Birazcık da ulti doldurayım bir saniye. Arkadaşım Oğlum öldürmeyin lan robot. Aa yine öldürdüler. Ya kardeşim bak robot öldürüyorsunuz. Sırf yükünden dolayı robot öldürüyorsunuz. Yazık değil mi ya? Biz ne demiştik? Bak gaz geldi öldürmeyin şurada kaçacağız dedik hep beraber. İyicene çember daraldı vallahi. Gaz aha içeri doğru giriyor arkadaşlar. Bu saatten sonra artık kaçmak zorlaşacak. Oh be şöyle bir kaçışımızı ölelim. Allah ben değil ben değil. İlk önce ben değil. Oğlum bir sol vuruyor bir sağ vuruyor. Allah'tan ışınlandım ha. Ha öldür onu. Öldür. Kardeşim onu da vur. Oo, bu hala şeyler ateş ediyor. Anam gaz gelmeye başladı iyicene. Gaz gelmeye başladı iyicene. Ateş etmeyin sakın. Sakın ateş etmeyin. Sakın ateş etmeyin, ben ateş edeceğim. Oğlum çok karıştık burası. Yükleri de aldılar ya. Şuna bak adamın kaç tane yük oldu lan. 5 tane yük oldu. Yaptığın çok ayıp değil mi? Ben saldırırım onun için. Adama da vurduğumu görmüyor da. Anam arada gideceğim. Oğlum. Öldüm. Vay arkadaş ne güzel ben size ateş ediyordum ya. Süper 8 tane yük toplamış lan. Oğlum ne yaptın o kadar yük sen? Vay be değişik haritalar oynadık arkadaşlar. Saçmalamaya çalıştık ama pek saçmalayamadık herhalde. Yine güzel haritalar. Ama siz yine de en saçmasını bulduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Benim favorim şu zıp zıp var ya. Oğlum oyuna bir girdik çıkamadım ya. Zıplaya zıplaya öldürün diyorum öldürmüyorlar. <laughs> Vallahi güzel haritalar. Neyse kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Görüşürüz. Bay bay.